Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası bizim köyümüz. Aşağı Çerçi Köyü. Biraz yüksekten çekiyorum ki evler görünsün diye. İki tane inek. Daha doğrusu iki tane sarı kız otluyor arkadaşlar. Yakınlaştırayım, görebilecek miyiz bakalım. Görünüyor. İki tane sarı kız. Hatice yengem yürüyor. Köyümüz böyle az ev var zaten. Aşağı Çerçi Köyü. Oraya da öbür taraf diyoruz biz. Aramızda bir dere gibi bir yer var. Caminin minaresi görünüyor. İnek koşuyor. Ayşe yengenin evi. Kazlar vardı orada. Hurdacı diyor, hurdacı. Bizim köyümüz. Bizim güzel köyümüz. Mis kokulu köyümüz. Aşağı Çerçi Köyü.
Çünkü köyün içinden çeksem köyün her yerini bu şekilde alamıyorum arkadaşlar. Anca böyle yükseğe çıkıp çekmem gerekiyor. Yeni bina Aynur ablanın. Geçen yaz başladı eve. Ev bitti. Şimdi öbür tarafı çekelim. En yukarıda gördüğümüz yerde Yukarı Çerçi Köyü. Yakınlaştırdım. Yukarı Çerçi Köyü. Biz de Aşağı Çerçi Köyü. Bizim köyümüz güzel bir köy. İnsanları çok misafirperver, güler yüzüdür. Ama bizim köyümüze televizyon kanalları çok gelmiştir arkadaşlar. Sinema filmi de çekilmişti burada. Şu an sinema filmi aklıma gelmiyor. Hatta şu gördüğünüz dağda başrolde oynayan kadın oyuncuyu aramışlar filmde. Köydeki insanları da çağırmışlar. Yani köyümüzü kanallar çok gelmiştir. Ve halen de gelmektedir. Televizyonlarda da çok çıkıyor bizim köyümüz. İl İl Türkiye vardı çok eskiden. O zaman bir başladı bizim köy. Galip abi vardı rahmetli. O getiriyordu zaten. Ben şimdi dikenlikler olduğu için arkadaşlar görüyorsun aslında zor çekiyorum. Düşmekten de korkuyorum çünkü yerler kayıyor. Hava güzel de olsa ama hep yağmur yağdığı için yerler yaş. Herkesin bir köyü olmalı. Köy huzur.
Ben seviyorum köy hayatını. Çünkü çok sıkıldım ben şehir hayatından. Ay tavuklara bak Hatice yengenin. Tavuklar. Yoncanın içinde. Siyah siyah. Sen yavruların yanına git bakalım. 6 tane yavrusu var bunun. O köpek geçen yıl geldi. Geçen yıl geldi. Benim onun dağda iki yavrusunu görmüştüm. Hatta yavruları çok güzeldi. Köpek yavrusu olduğunu anlayamamıştım. Panda gibiydi. Hadi git. Yavrunu doyur sen. Hadi. Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Altın kızlar. Altın kızlar. Altın kızlar. Ayşe yengenin. Ne oldu? Ne oldu? Yürüdüğüm yerleri görseniz. Kızım. Kızım. Sizi içeriye almalarını mı bekliyorsunuz? O kazlar bağırıyor. Aslında bir gün Ayşe yengeme geleceğim oturmaya. Çağırıyor çünkü. Geleyim de onda. Buralarda bir video çekelim. Kızım. Analı kızı nereden geliyorsunuz? Korkma yavrum, korkma. Korkma işte, korkma. Annen yanında. Korkacak bir şey yok. Ben indim köyümüze kadar. Bu Meliha yengenin evi. Meliha yenge çarşıda yaşıyor, Ulus'ta. Torunu okuyor kızıyla beraber çarşıda. Meliha yengemin odunları da buradaymış. Onda balkonda manzara izlemek güzel. Tam doğaya karşı manzarası onun balkonu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu köy bizim köyümüz.